Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi gül kurusu ve sarı beyaz renginde ipleri kullanacağım. Gül kurusu seksen beş, e, yeşil ipim de iki numara. Bu iplerimin markası Altın Başak arkadaşlar. Tığım da yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok da güzel bir model oldu. Hemen sizlere de anlatıyorum. E, tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturdum. Ve bir, iki zincir bir defa doladım. Yanındaki tığ battı yuvasına iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. beş tane zincir çekiyorum. Birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına geçiyorum. bir, iki zincir bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir ve birleştiriyorum. Bu şekilde iki, iki çiçek arası bir, iki zincir bir defa doladım. Yanındaki tığ battı yuvasına iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Burada kirpik oluşturmuyorum. Tekrar iki tane zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. iki zincir bir defa doladım. Yanındaki tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim ve kirpik oluşturmadığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde bir, iki, üç defa doluyoruz. Yine ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim ve sık iğne. iki, üç, dört ve beş ve birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak bu şekilde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim arkadaşlar. Zinciri birleştirdim.
bir, iki, üç, dört zincir ve birleştiriyorum. Yine burada yaprak oluşturacağız. Bir defa doladım. iki, iki şeklinde. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doluyorum. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. bir, iki, üç defa doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Birleştirdim ve sık iğne. iki, üç, dört, beş. Birleştirdim. İki tane zincir çektim ve hemen yanındaki tığ battı yuvasına geçiyorum. Yine iki zincir, bir defa doladım ve trabzan. Burada çimen oluşturuyoruz. Hemen birleştirdim. Bir tane de sık iğne, iki zincir ve birleştirdim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle göstereyim. Bu şekilde çiçek gövdesini oluşturuyoruz. İki çiçek arası yedi tane aralık bıraktım. Şimdi hemen çiçeğimizi oluşturalım. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümlüyorum. Hemen buradaki zincir yuvasına sık iğneyle sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Ve zincirimi birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş. İkinci zincirimi birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş. Üçüncü kirpiği de oluşturdum arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen geliyorum buradaki dip kısma. Sık iğne ile sabitledim. Bir tane de zincir çekiyorum ve doğru tarafı çevirdim. Hemen şöyle çiçeğimi geriye doğru atarak zincirin üzerine de sık iğne oluşturacağız. bir. Sık iğneleri çok sık yapmayalım arkadaşlar. Üzerine trabzan oluşturacağız çünkü. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane sık iğne oluşturdum ve buraya hemen yine sık iğne ile sabitliyorum. Sıkıca bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Diğer ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve burada hemen geliyorum. İlk sık iğnenin tepesine bu şekilde birleştirdim. Ve bir, iki, üç zincir bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonraki şeklinde trabzan oluşturdum. Bu zinciri trabzan olarak sayıyoruz. iki, üçüncü trabzan ve dört. Burada bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Yine yan yana dört tane trabzan. bir, iki, üç, dört. Bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Hemen bir, iki, üç, dört. Bir tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Bir tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen buradaki zincire sık iğne ile sabitledim. on zincir sabitledim.
on zincir. Buradaki bir tane zincir çekmiştik. Birleştirdim. Burada bir tane zincir çekmiştik. Birleştirdim. Ve buradaki trabzanın da en sonki trabzanın tepesine de birleştiriyorum. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çevirdim. Hemen zincirin üzerine girerek sık iğne oluşturacağım. bir, iki, gevşek yapıyoruz yine arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Diğerine geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve diğerine geçiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Diğerine geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Hemen krem rengi ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek düğümledim. Ve buradaki yaprağın tepesindeki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve geliyorum. Buradaki sık iğnenin üzerine birleştirdim. Ve bir ikişer zincir çekerek minik kirpikler oluşturacağız. bir, iki. Hemen yanına. bir, iki. bir, iki.
bir, iki. Hemen diğerine geçiyorum. Buradaki sık iğneler bitene kadar arkadaşlar bu şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, çok da güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok severek yaptım arkadaşlar. Yapılışı da zevkli aslında. Kalıp gibi de duruyor. Böyle elinizde kesinlikle görmenizi tavsiye ederim. Şöyle elinizde dokunduğunda kalıp gibi olduğunu zaten hemen anlarsınız. İki çiçek arası da ideal oldu. Eksik ya da fazla istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şu şekilde göstermek istiyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.